Herkese merhaba, ben Ceyda.
Ben Dilara.
Ve bugün sizlere herhangi bir yabancı dili öğrenmeniz için yapmanız gereken 4 maddeden bahsedeceğiz. Bu benim YouTube'daki ilk videom ve onun için heyecanlıyım. Bu kanalda böyle kendi dil gelişimimden ve yaşadıklarımdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Ceyda, Maltepe Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliğinde 1. sınıfım. Öncesinde hazırlık okudum. Şu anda küçük çocuklara yabancı dil, yani İngilizce özel ders veriyorum. İkinci yabancı dil olarak da Fransızca öğreniyorum bir özel bir kursta.
Bu arada Ceyda'yla nereden arkadaşız?
Liseden 12.
Evet, 12. sınıf Dilko'dan arkadaşız.
Dilko. Anılar.
<laughs> Ben de Dilara, Bilgi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat 1. sınıf öğrencisiyim. Ben de hazırlık okudum. Rusça öğreniyorum ben de. Evet, Rusça.
Rusça bayağı havalı bir dil. Bu videoda bunları sürekli bir şekilde yaparsanız bence hiçbir dili öğrenmemenin imkanı yoktur diye düşünüyorum. Hemen o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Evet, birinci maddemiz her şeyde bence olması gerektiği gibi sevgi. O dili sevmeniz gerekiyor bence. Yani sevmeden, istemeden öğrenmenin hiçbir imkanı olmadığını düşünüyorum. Eğer o dilin sadece size getireceği katkıları istiyorsanız, mesela yurt dışına çıkarım, zengin olurum falan, o tarz sadece bir amacınız varsa bence bunu öğrenmenin hiçbir mantığı yok. Çünkü eğer karşınıza bir engel çıkarsa <laughs> vazgeçersiniz bu dili öğrenmekten ve sanki bir dili öğrenemiyorum düşüncesine bile kapılabilirsiniz. Mesela ben İngilizceyi öğrenirken o ünlüleri takip ederek, One Direction olsun, evet, ergenlik zamanları ama gerçekten birçok insanın hayatında İngilizcesini geliştirmesine yardımcı olmuştur.
Ergenlik zamanları.
Fransızca'da da aynı şekilde Stromae olsun, işte o dilin böyle filmleri olsun falan filan çok ilgimi çekti ve dedim ki ben bu dili konuşmalıyım. Yani konuşursam çok havalı olmaz mı <laughs> falan. Bunu dediğim için aslında başladım ama tabii ki de asıl amacımız ileride bize katkı sağlaması oluyor. Bu bir gerçek yani eğer yurt dışına gitmek istiyorsak bu tarz amaçlarımız olması da kötü değil tabii ki. Sen peki Rusça'ya nasıl karar verdin?
Ben de hep istiyordum başka bir dil öğreneyim. Biz Ceyda'yla sanırım dil öğrenmeyi seviyoruz ve bazı insanların daha kolay yatkınlığı oluyor dil öğrenmeye. Halk eğitime gidiyorum. Yani önümde Almanca seçeneği vardı, İspanyolca, İtalyanca vardı. Fransızca da vardı yanılmıyorsam.
Ben Fransızca bulamadım.
Her yerinde yok.
Eğer varsa ben de gideyim.
Sen de sevmek dedin ya, mesela Almanca şimdi herkes, neredeyse herkes Almanca biliyor. Bize bile lisede öğrettiler. Ama mesela ben orada hiç ısınmadım. Çünkü zorlandım, sevmedim. Zoraki gördüğüm için sevemedim.
Zorla olunca.
İstemedim. O dili öğrenmek istemedim. Seçmedim Almancayı.
Evet.
Belki bir gün.
Ama sevmeden öğrenmeye çalışsaydım mesela bence devamı gelmezdi.
<laughs> Yok, olmazdı. Evet, kesinlikle bırakırdım.
Ama Rusça'ya karşı
Ceyda'nın da dediği gibi yani ben bu dili konuşmalıyım. Yani çok şey, bir kere alfabesi farklı. Yani zor. Herkesin konuştuğu bir dil değil.
İlgimi çekti. Dedim.
Evet, arkadan insanlar geçiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Kesinlikle aslında o sevdiğiniz dili öncelikle bir bulmanız ve karar vermeniz gerekiyor. Evet, ikinci maddemize gelelim. Zaman ayırmak ve bunu düzenli bir şekilde yapmak. Çünkü o dil bizim hayatımızda bir yer etmezse, hiçbir şekilde çalışmazsak, duymazsak, kulağımıza aşinalık olmazsa o zaman bu dili öğrenmemizin imkanı yoktur tabii ki de. Bu zaman ayırmak dediğim şey oturup saatlerce çalışmak değil tabii ki. Bir günde oturup yarım saat, 10 dakika bile çalışılması bence çok büyük fayda oluyor. Çünkü diyelim ki birkaç kelime öğreniyorsun, ertesi gün tekrar öğreniyorsun ve bunlar bir şekilde birikiyor ve sen bir süreçte oluyorsun. Yani slow progress is still a progress. Yani bunu her zaman diyorum. Çünkü hala bir süreç var ve o dile gerçekten maruz kalmalıyız. Çünkü dışarı çıkıp Türkiye'de konuşma ihtimalimiz olmuyor. Bunu biz kendimiz yaratmamız gerekiyor.
Mesela maruz kalmaya kendimden de hemen örnek vereyim. Ekim'deydi işte A1'imin ilk dersi veya ikinci dersi. Hoca ders arasında, yani bizde hep zaten Rusça konuşuyor. Basit tabii anlayacağımız şekilde. Bize şimdi mola demek için сейчас перерыв diyordu. O mesela o перерыв, перерыв her gün, haftada 2 gün onu duya duya buramdaydı ve hocanın sesiyle bir de.
Wow.
Ve sadece bu değil, bir sürü şey böyle kafamda kalıyor. Kalıyor yani.
Bir de ayrıca başka bir yerden duyunca tekrar aynı şeyi dizide diyelim. Direkt kafama giriyor ve bir daha unutmuyorum o tarz kelimeleri. Yani ne kadar zaman ayırırsanız, maruz kalırsanız o kadar kolay öğrenirsiniz. Bu da bir gerçek. Üçüncü maddemiz ise dili öğrenirken eğlenin. Yani bu sonuçta bir dil öğreniyorsunuz. Bir oturup ders çalışmıyorsunuz. Matematik değil, bir şey değil. Ne kadar eğlenceli hale getirirseniz, ne kadar keyif alırsanız bu süreçten o kadar sizin için daha iyi olur ve öğrenmenizi de hızlandırır aslında. Mesela çok fazla gramere takılıp böyle saatlerce gramer kurallarını yazmak, çalışmak. Bu sadece insanı daha çok bunaltan bir şey bence. Hevesin bile kırılabilir ve artık yapamıyorum dersin, kafan karışır. Gramere odaklanmaktansa bence o dilde en çok kullanılan temel kalıp cümleler mesela. Kendi hayatınızda kullanabileceğiniz şeyler. En çok kullanılan 1000 kelime listesi mesela. Bu tarz şeyler ezberlenerek başlanırsa bakarsınız ki hep bildiğim şeyler çıkıyor karşıma ve demek ki ben öğrenebiliyorum dersiniz. Bu da size aslında bir moral olmuş olur.
Katılıyorum, herkes grameri halledince dili bitirdiğini düşünebiliyor.
Evet.
Kelime olmadan yani mesela gramer kullanalım hadi. Ben eve geldim. Ev kelimesini bilmeden nasıl grameri kullanacağım?
Aynen öyle. Veya birisi söyledi sana onu. Sen eğer evi biliyorsan, gelmek biliyorsan yani çıkartabilirsin bile aslında bir ucundan bir yerlerinden. Tabii ki gramer de önemli.
Evet. Ama başlangıç için hemen örnek vereyim. A1'in son haftaları, belki son bir ayı gramere başladık mesela. Ondan öncesinde kelime, işte ev, araba, orada burada kelimenin cinsiyetleri.
Aynen öyle. O artikeller zaten onları öğrenmek ayrı bir zaman alıyor.
Evet.
Aynı şekilde dayım da işte Fransa'daki kursunda sorduğumda diyorum ki hani bu fiil çekimlerini Fransızca'da nasıl öğreniyorsun ya falan dedim yani. Çünkü hepsi çok karışık.
Öğrenmiyoruz.
Dedi ki öğrenmiyoruz. Gerçekten. Sadece kadın her ders onlara böyle fotokopi veriyormuş. Ezberleyeceği kelimeler, işte yüzdeki kelimeler, evdeki kelimeler gibi sürekli kelime öğreniyorlarmış. Onu yazıyorlarmış. Bu şekilde ilerlemek, eğlenceli hale getirmek bence en önemlisi. Müziklerle. Bir gidin karaoke yapmaya çalışın mesela. Ben açıkçası çok seviyorum.
Ben yapınca <laughs> Kürt Rusçası oluyor.
<laughs> Ben de asla yetişemiyorum. Böyle şeyler oluyor ama sonuçta yakaladığınız anda bir mutluluk hormonu salgılanıyor bence.
Evet, evet.
Şu an yani İngilizce şarkılarda yapabiliyoruz ve beni mutlu ediyor.
O artık mutlu etmiyor. Başka bir şey istiyorum.
Evet, daha fazlası.
<laughs> Bitmez. Burada bitmeyecek. Arapça düşünüyorum.
Evet. Arapça mı? Oha.
Ama öyle demiyorlar mı ya?
İşine yarar tabii ki.
Önemli dil. Evet, yararlı bir dil olacak.
Evet. Ama o da zor. Ama ben sevemem herhalde.
<laughs> Kanka.
İlk maddeye dönüyoruz. O ne acaba? <laughs> Neyse. O zaman dördüncü maddeye geçebiliriz.
Evet.
Tabii ki aceleci ve sabırsız olma. Yani oturdunuz, saatlerce çalıştınız, 10 saat bir dil için uğraştınız, konuşuyorsunuz çok güzel. Ertesi gün tekrar böyle çok iyi bir şekilde eksiksiz konuşmayı beklemeyin. Çünkü olmaz. Zamanla olan, kafanıza zamanla işleyen bir şey. Hatta bir bakarsınız bir gün hani kötü sanıyorken kendinizi gerçekten oturmuş bazı şeyler ve iyi olduğunuzu görürsünüz.
Ama hemen ekliyorum. Arada mesela bana oluyor. Çok lazım bir şey geldiğinde o kelime gidiyor aklımdan. Artikeli geliyor ne bir şeyi. Bazen de gidebiliyor.
Evet. Ama o zaman hemen araştırıyorsun mesela.
Ha, evet. Sonra böyle oluyorsun aynen bak. Aa,
Aa, buydu ya. Of, nasıl sinir oluyorsun kendine.
ya. Evet.
Ama bir dahaki sefere belki daha kolay geliyor o aklına. Kesinlikle basit şeylerle başlamalıyız. Ana dilimizi öncelikle bebekken nasıl öğrendik? Bunu düşünmeliyiz. Ben su istiyorum. Yani I want water. Bu kadar basit basit şeyler kurmalıyız. Öyle bir sohbet edecek tabii ki seviyemiz olmayacak. Bu bizi üzmemesi lazım. Sadece özne ve fiilden oluşan cümlelerle kendimizi ifade edersek karşımızdaki de anlar. Bir iletişim kurabiliyoruz deriz. Bir de diğer önemli şey nedir? Mutlaka olması gereken.
Hata yapmaktan korkmamak.
Hata yapmaktan asla korkmayın. Yani herkes diyor ama ya hata yapacaksınız bir kere. Korkmayın değil, hata yapın bence.
Yani karşınızda kim var ki yani? Rusça hocam zaten Türk olduğumu, Rusça bilmediğimi biliyor.
Evet. Diyelim ki native birisiyle karşılaştınız.
Heh, aynen, evet.
Ona da söylersiniz. Zaten direkt anlar.
Aynen.
O da zorlamak istemez ve sizin küçücük bir çabanız bile onları mutlu ediyor aslında.
Aynen.
Wow, nasıl öğrenmişsin diyorlar ve düzeltirler. Bu şekilde öğrenilir. Bence her konuda böyle. Diyelim ki bir spora başladınız, bir enstrüman çalmaya başladınız. Mutlaka önce bir onda kötü olmanız lazım ki sonrasında iyi olun. Yani bir şeyde iyi olmak istiyorsanız önce onda kötü olmalısınız arkadaşlar. Bu bile aslında bence cesaret. Bazı insanlar kötü olduğunu kabul etmek bile istemiyor ve başlamıyorlar.
Ben kötü değilim diye kabullenmek gerekiyor bence. Ve pes etmemek gerekiyor. Bunun sonunda yani yaklaşık ne kadar bir süre içinde öğrenilebilir A1, A2 seviyesi sence?
A2'de bittiğinde bizim 8 ay olacak. Ki erken bence, çok şey değil, uzun değil.
Aslında iyice onları öğrenmek de iyi oluyor. Ama biz bunu tabii ki 4 aya da 5 aya da indirebiliriz. Tabii sürekli uğraşırsak, konuşulursa, belki yurt dışına falan çıkılırsa. Ama bence bu bir gereklilik değil.
Evet.
Yani yurt dışına çıkmak.
Ve nitekim biz şu an bir Fransız ve bir Rus gelse ben kendimi anlatacak, derdimi çözecek kadar biliyorum.
En çok kullanılan şeyler, yani dediği alışverişte konuşulacak şeyler.
Evet, aynen. Yer sormak önemli, evet.
Yer sorma, restoranda, diyelim ki uçakta, toplu taşımada konuşmalar olsun. Bu tarz kalıplar bile aslında işimize yarar diye düşünüyorum.
Bitti.
Evet.
Bitmedi mi? Bitti mi?
Bitti bitti. Evet, bizim bahsetmek istediğimiz maddeler bu kadardı. Biz de bu sürecin içinde olan öğrenciler olarak kendi düşüncelerimizi paylaşmak istedik aslında.
Deneyimlerimizi.
Evet, biz de yaşayıp öğreneceğiz. Bakalım ne kadar geliştirebileceğiz. Aslında bu kanalı açma sebebim de bu. Çok iyi olduğum, çok ileri seviye olduğum için değil. Kendime de aslında bir motivasyon olsun diye açmak istedim. Je parle anglais, turc et un peu français. Un peu, little, little, little. <laughs> Comment ça va?
What?
How are you dedim. How are you?
Ah, отлично, спасибо. А у вас?
Bana mı?
Aa, avı, özür dilerim.
Ça va. Ça va, ça va yani her şey. Ça va bien. Quel âge as-tu? How old are you?
21.
21 misin?
Yani aslında böyle dedik. Tamam 20 diyeyim. 20, 21.
Tamam.
Сколько тебе лет?
J'ai 19 ans diyordum ama artık j'ai 20 ans. Evet. Uf ya, kesin aksanım çok kötü ama
Ay benim de ne olacak?
uğraşıyoruz yani.
Mesela benim Rusça hocam çok güzel konuşuyor ama ben işte Здравствуйте. Böyle çok Türkmüş gibi belli oluyormuş gibi hissediyorum.
Oluyor zaten. Ki bu normal bir şey. Yabancılar Türkçe konuşunca biz direkt anlamıyor muyuz? Hatta tatlı geliyor. Tamam, nice to meet you diyelim.
Очень приятно познакомиться.
Çok hızlı diyorsun lan. Enchanté. <laughs> Bu kadar.
Enchanté.
Enchanté. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere.
Evet.
A bientôt.
До свидания.
Au revoir.
Пока.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Goodbye.
See you.